Rahmetin hususi tecellisi, Er-Rahim. Rahim ismi, Rahmân'la aynı kökten geldiği için kaçınılmaz olarak anlamlarını birbirleriyle karşılaştırarak vermek gerekir. Rahman, rahmetini hiçbir ayırım yapmadan bütün yaratılmışlara ulaştırandır. Bu rahmet, hiçbir kayıt ve şarta, kulun kesp ve iradesine bağlı değildir. Rahmân'ın tecellilerine mazhar olabilmek için yaratılmış olmamız yeter. Gelin görün ki Allah'ın rahmeti sadece Rahman oluşundan ibaret olsaydı, iyi ile kötü, haklı ile haksız arasında fark gözetilmemiş olurdu. İnsana irade verilmiş olmasının bir kıymeti olmaz, iyilik için çaba göstermek lüzumsuz, ahlaki tekamülde namümkün olurdu. Rabbimizin esmasının birbirinden bağımsız olmadığını ve her birinin diğerleriyle ilişki içinde mükemmel bir bütün oluşturduğunu biliyoruz. Rahmetin adaletle ilişkisinin sonucudur ki, Rahim ismi kulların iradelerini iyilik yoluna kullanmalarının bir ödülü olarak ulaşacakları ikinci bir rahmeti ifade eder. Onun katında çalışanla çalışmayanın bir tutulmayacağını gösterir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah, rahmetinin her şeyi kuşattığını beyan ettikten sonra, son peygambere iman edip belli niteliklere sahip olan kimselerin gelecekte ayrıca ilahi rahmete mazhar olacaklarını belirtmiştir. Bu nedenle yaygın olarak Rahman'ın dünya hayatında herkesi, Rahim'in ise ahirette sadece müminleri kapsayan ilahi rahmeti ifade ettiği kabul edilmiştir. İşte başlangıcımızı ve sonumuzu rahmetinin bu iki yönlü tecellisiyle kuşatan Rabbimiz, Rahman ismiyle bütün insanlığa mutlak bir ümit bahşederken, Rahim ismiyle de sorumluluklarını yerine getiren, gayret sahibi, iyilikperver insanları neticeden ümit kesmeden bu güzel hallerini sürdürmeye teşvik ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Rahim ismi. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı nitelemek üzere yüz elli dört defa geçen ve bunlardan sadece üç ayet-i kerimede yalnız başına kullanılan Er-Rahim ismi, genellikle Rabbimizin Rauf, Gafur, Tevvab gibi cemal isimlerinden bir diğeriyle birlikte ve hep bir müjde içerecek şekilde kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de tam otuz sekiz yerde tövbe konusunun anlatıldığı ayetlerin bu isimle bitmesi de tövbelerin kabul edilmesinin Allah'ın Rahim ismiyle alakasını ortaya koyar. Araf suresi yüz altmış yedinci ayette kıyametin dehşeti anlatılırken Allah'ın Seri'ul İkab ve Gafurur Rahim oluşu bir arada zikredilerek çok şükür ki cezalandırma gücünün bağışlama vasfıyla dengelendiğini görürüz. Duhan suresi kırk ikinci ayette de yine Rahim ismi zikredilerek kıyametteki kurtuluşun ancak Allah'ın rahmetiyle olacağı vurgulanır.
Mümtehine Suresi yedinci ayette insanlar arasındaki düşmanlıkların sevgiye dönüşebileceği çünkü Allah'ın Kadir, Gafur ve Rahim olduğu müjdelenir. Tegabün Suresi on dördüncü ayette ise aile içindeki düşmanca davranışlara afla yaklaşılması tavsiye edilirken yine Gafur ve Rahim isimleri zikredilerek bizim de Allah'ın af ve merhametine ihtiyacımız olduğu, onu hak etmek için öncelikle bizim onun kullarına öyle davranmamız gerektiği hatırlatılır. Rahim tecelli ederse, bu isimle ahlaklanmış bir kul, Allah'ın merhamet edilmesini emrettiklerine merhamet eden ama merhametle adaletin dengesini de kurabilen kişidir. İnsanlara faydalı olmaya çalışırken meşakkat görse bile sadece Allah'ın rızasını gözeterek tahammül eder ve bundan yakınmak yerine kendisini bu meziyete layık gördüğü için daima Allah'a şükreder. Rabbi tarafından hayırlı işlerde kullanıldığından dolayı katiyen gururlanmaz. Hayrı ulaştırmada sadece bir vesile olduğunu bilir. Psikolojinin bize söylediğine göre merhamet, şefaat ve duygusal empati, ruh sağlığının yanı sıra beden sağlığına da ciddi faydalar sağlar. Bu duygular kişide sakinleştirici bir etki yapar ve kaygıyı azaltır. Kişilik oluşumunda Esma-i Hüsna'nın rehberliği hakkındaki çalışmasında şahsiyetin merkezine Aziz ismini yerleştiren Profesör Doktor Ayşen Gürcan, Esma'nın Kur'an-ı Kerim'deki kullanımlarını inceleyerek vardığı sonuca göre, Aziz'in hemen yanında ilgili diğer isimlerle birlikte Rahim isminin yer aldığını ve merhamet yönü olmayan kudretin aksi de mümkün, kemal ifade etmeyeceğini söyler. Rahman ve Rahim isimleriyle Allah'a nispet edilen nihayetsiz merhametle tabiatta görülen şerlerin nasıl bağdaştırılacağı tartışması, itikadi açıdan insanları zorlayan bir problem olarak her dönemde önümüzde durmaktadır. Gazali, bu konuyu evrende saf kötülük diye bir şeyin olmadığı ve insan açısından şer olarak nitelendirilen şeylerin içinde başlangıçta göremediğimiz bir hayrın gizlenmiş bulunduğunu belirterek açıklar. Allah'ın Erhamur Rahim'in olduğundan şüphe edilmemesi gerektiğini ve ama ilahi tasarrufun bütün sırlarına vakıf olmanın da mümkün olmadığını vurgular.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.